Belki ilerleyen yerlerde bir ödeme yapar umuduyla şu an devam ediyorum farmlamaya. Emo sen ne yaptın? Bilgisayar toplayacaktın. Ne yaptın o işi? Ha değil mi? Her ay bir parça şekli. En mantıklısı bu arada. Çok zor kanka. Hadi oğlum. Adamsın. Karışmıyorum. Neyi alıyorsan al. Neyi tutuyorsan tut kardeşim. Bak dalgana. Aynen onu tut, daha çok edersin eminim. Eminim daha çok edersin. Hadi bakalım. Bak hepsini fullledi. Toplam 2 tane balıkçı attı. Bakalım boşlukta ne yapıyor? Aynen kankam, aynen öyle. Şuna baksana, 3 tane balıkçı attı abi. Bir tane daha var oğlum son spinde. Yokum diyorsun, eyvallah. Emom hangi yorumları geri aldın? Oy güzel bir şey ver be. Hangi yorumları Emo anlamadım.
Kanka sonlara doğru kasanın durumuna göre akabilir ya. Hadi oğlum, hadi oğlum. Ne güzel. Kanka dünyanın en boktan şeyi. Ha, memuriyet işleri mi? Senin tüm mesajların benim evimde duruyor zaten. Memur maaşı yetmezi geri almışsın da. Ya bir şey olmaz, adam polis geliyor buraya, diyor ki ben diyor polisim diyor. Kanka ho ho ona bir tükürürüm senin şimdi. Çok kasma, bir şey olmaz kanka. Ne olacak? Eyvallah. Emam. Da kanka yani şu işler dayı evet bir zahmet, bir zahmet kanka, böyle balıklar lütfen. Bir sensational göremedik. Anca epic görüyoruz ya. İkiyi bir geçelim ya kanka hadi. Son spin. Adamsın. Tamam ikiye geçtik. Haydi oğlum bismillah. Bir altın balık yakala. Şu elindeki altın olsun. Köpek. Hadi be abi. Hadi be abi. Bir tane bir çıtır müdahale yok. Onda da yok abi. Ya 250 diye ya. Daha makarasında ya bu lavukta. Bu lavuk da benimle makarada moruk.
Bir daha balıkçı atmayacağım değil mi? Böyle bitecek burası. Abi gitti 120. Kanca manca at ya. Ya kanka. Tipine tüküreyim senin ben ya. Tipine tüküreyim bu oğlum senin. Atsana bir kanca dalgamıza bakalım ya. Lavuk seni. Gitti 125 bin gitti. Bir de 2 ile çarpacak. 250 gitti ya. Ya baba yapma bunları ya. Bu işleri bırak be oğlum be. Kanka bir de 2 ile çarpacaktı. 250 bin gitti anasını satayım. Tam bir lavuk ya bu. Aldım ballığı bir tutamadık. Kanka ben şaşırdım ya böyle bir iş yapsan. Ver bakalım. Uğur'um hoş geldin brom. Hoş geldin. Sefalar getirdin. Bu arada yayına yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yayını beğeniyorsanız, izlemekten keyif alıyorsanız bir beğeni atmayı unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ediyorum beğeni atan herkese. Uğur nasıl olmuş canlı yayında ekranı? Yeni canlı yayında ekranı yaptım. Haydi bakalım oğlum. Hadi oğlum. İkili diyor. Lan ilk işe yarıyor mu lan ilk defa acaba? Bir tane daha ver. Bir tane daha ver. Bak balıkçı işinde. Benim maniti yaptı ya. Benim manita yaptırdım Ece'ye. Ne diyorsun ya? Bu balık var ya. Bu ilk defa bir işe yarıyor şurada bunun gelmesi. İlk defa bir boka yarıyorsun hadi oğlum. Maşallah dedik ya. Orası burası ayrı oynadı.
Yengen iyi ya bu tasarım işlerinde. Hadi bakalım oğlum. Güzel. Abi. Hadi 10x'e gitmek istiyorum ya. Fark etmez. 50-50 at, 100 at fark etmez. Şu 10x'e götür beni, oradan sonra atmaya başlasan da olur yani. Okeyim ona da. İyisin, iyisin, iyisin. Abi Slot Casino Games kanalı böyle şeyleri bilir. Bu işleri bak 10x'te sevdiğimiz işlerdir 10x işleri hadi. Bir tane daha salladım burada. Salladın ama dayı burada. <laughs> Dayı bu kadar boş geçmezsin. Ne balık geliyor ne balıkçı ya. Güzel. Ben müdahale etmesem de o gelecek zaten. Hadi bakalım 3x. Hadi dayı bir çıtırdan be. Buraya bir çıtır vururuz bir müdahale. Ondan sonra devam etsin. Ne yapıyorsa yapsın. Abi ver artık ya. Ya şu 3x'e gelince bir elin kolun tutulmasın be kardeşim. Gider miyiz lan 10x'e? Var mı 10x işleri? Hadi oğluşum benim. Bir tane daha. Hadi benim küçük kele. Oo. Atmıyorsun ki. Buralara atmıyorsun ki dayı. Tamam 10x'teyiz. Selamun aleyküm. Bundan sonra bol bol balıkçı beklerim. Bundan sonra derken yani 10x'e geçtikten sonra. Hadi burada bir şov be. Ha dayı şov mu be burada? Hadi oğlum. Tamam 1200'ümü alayım. 1500'ümü mü alıyorum? 1300'ümü alayım. 1200 4 lira mı orası? Okey. Alayım, alayım, alayım. 2800'ümü alayım. Tertemiz. Devam. Devam babuş. Yani çok kurtarmaz da neyse eyvallah. Bir buçuk bir buçuk dur alalım bunu da buradan. Bir güzel büyük bir balığın yok mu ya? Şöyle bir K bir K atsan da böyle bir şenlensek kanka, olmuyor mu?
Mesela moruk. Tak busun oğlum sen. Helal benim oğluma. Helal oğluma benim. At buraya. Ya buraya at kanka. Buraya at da bir çıldıralım ya. 360 mı dersin? Osman'ım ne dersin Osman'ım? Ver bakalım güzel. Olur abi 480 teselli 20.500 de buradan. Uzamasyon. YouTube. Beğeni unutma. Beğeni, yorum, abone ol. Yayın kanalımıza gelmeyi unutma. Hoşça kalın.